Evet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle bugün on bir on birde bin adet e, Arapgir Göleti'nin üst sırtındaki orman bölgesine e, ağaç dikme kampanyasındayız. Arapgir Kaymakamımız ve tüm ilgili kurum amirlerimiz, okullarımız bu etkinliğimize iştirak ettiler. Güzel bir etkinlik. Allah ömürlü eylesin. Topraklarımızı kuraklıktan, erozyondan uzak eylesin. Oksijenimizi bol eylesin. Güzel bir programla birlikte bu etkinliklerin Türkiye çapında olduğunu da biliyoruz. Emeği geçen herkesten, bu kampanyayı düzenleyen ve talimatlarıyla bunların Türkiye genelinde program olmasını sağlayan herkese ve emek veren herkese e, buradan teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Orman Genel Müdürlüğümüze, özellikle Orman Bölge Müdürümüz Salih Bey'e, İl Müdürümüz Osman Bey'e, Şube Şefimiz Furkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten son dönemde ağaçlandırmanın ve ağaçlandırılan bölgelerinin de bakımının ne kadar hızlandığını görüyoruz. Bunun e, kampanyalar halinde yıllara sari devamı da Türkiye'deki hem iklim değişikliğine hem de e, kuraklığın önlenmesi, e, arazilerin ıslahı konusunda önemli katkı sunacaktır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah bahtlarını açık, coğrafyamızın şu yeşilliklerinde daim eylesin. İnsanlarımızın sağlığına vesile eylesin diyorum. İyi ki varlar. Allah kabul eylesin.
Amin.
Ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen varzukna ictinabehu. İlahi ya Rab, ellerimizi açıyoruz. Sana olan kulluğumuzu, yönelişimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. İlahi ya Rab, buradaki toplanışımızı hayırlara vesile eyle. Her haliyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle de yarın kıyameti kopacağını bilseniz dahi ağaçla dünyadan ayrılın diyor. İlahi ya Rab, bu şuura sahip çıkabilmeyi, onun rehberliğinde ve izinde gidebilmeyi cümlemize nasip eyle. Birliğimizi, dirliğimizi, uhuvvetimizi daim eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Ali'ye söyle. Bak şu karşıda çeksin burayı.
Hadi bakalım.